Oğlu eve kilitleyip anahtarı alınca dışarı çıkmak için dakikalarca dil döktü. Hatta komşularına şikayet etti ama olmadı. Firar denemesi başarısızlıkla sonuçlanan yaşlı kadın duruma bakın nasıl tepki gösterdi.
Bir tecik tur atacağım ben Emre.
Anne nereye tur atacaksın? Gezme zamanı mı ya bu zaman?
Aha şu parkta bir tecik tur atayım geleyim Emre. Vallahi bak.
Senin tur atman tam 1,5 saat, tamam mı?
Onu eve kilitleyen oğluna yalvarıp yakardı.
Emre yok. Emre bir şey vallahi atarım Emre, ver la.
Anahtarı vermem anne, çıkamam.
Emre akıllısın, ver kurban oldum.
Bağırma. Polise ihbar ederim seni.
Amacı yasağı delip dışarı çıkmaktı ama başaramadı.
Vallahi yanımda dakika tut, gözüm çıksın gelirim, hemen gelirim Emre.
500 kişiyle tokalaşman. Yok, 500 kişiyle bulaşman senin.
Allah korusun, Allah belasını versin. Bir de o başıma bela oldu benim, kıştan zaten çıkamadıydım. Tansiyondan ölüyordum, zaten çıkamıyordum.
15 dakika dışarı çıkmak yok.
Sonunda komşusundan yardım istedi.
Orada bile yardım yok.
Güleser bacı şuna söyle kız, benim kapı 3-4 gündür içeride kaldım, psikolojim bozuldu.
Kapının önüne.
Aha o da çıkmış bana vallahi.
Ekmeği ben alayım diyor.
Ha bir şey olmaz bize.
Yok, çıkartmam.
Neyse ki oğlu durumun ciddiyetinin farkındaydı. Hayat eve sığar dedi, sağlığı için annesini dışarı çıkarmadı.
Anahtarı vermem anne, çıkamam.
Emre akıllısın, ver kurban oldum.
Bağırma. Polise ihbar ederim seni.
Ben